Bakın, Sümela'da ayin yapılacak on beş Ağustos'ta.
Evet, evet.
Sümela'da ayin yapılacak on beş Ağustos'ta iki bin on yılında izin verilmiş. seksen sekiz yıl Cumhuriyet'in kuruluşundan itibaren hiç izin verilmemiş. Sümela bir müze. Sümela bir aslında kırık dökük bir yerken, bakımsızken Sümela bizim devletin parasıyla dağlarda, bayırlarda restore edilmiş.
Evet.
Sonra müze olarak hizmete açılmış. Şimdi on beş, o iki bin ondan itibaren on beş Ağustos'ta Sümela'da ayin yapılıyor. Ayini bu Patrik denilen adam, Kara Papaz diyorum ben. Kara Papaz bu e, ayinin başlangıcında Pontus Bayramı diyor. Orada katılanlar buna Pontus Bayramı diyorlar.
Evet.
Ve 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 güya Meryem Ana'nın göğe yükselişini kutluyorlar. Bir kere Hristiyan inanışına ters, çünkü Hristiyan inanışına göre Meryem Ana göğe Sümela'dan yükselmemiştir. <laughs> Kudüs'ten yükselmiştir.
Evet.
Şimdi bu Hristiyan inanışına bile ters, bunu bile suistimal ediyorlar. Ama burası Pontus'tur, burası Pontus'un kökenidir. Burası aslında bir Rum, Yunan memleketidir mesajı vermeye çalışıyorlar. Ve çok enteresan bir şey söyleyeyim. on beş Ağustos özellikle seçilmiş bir tarihtir. Nedeni nedir biliyor musunuz? on beş Ağustos'ta Fatih Sultan Mehmet Han Trabzon'u fethetmiştir.
bin beş yüz altmış bir ay.
Ya, yani
Yine, yine tarihsel, sembolik ta-
ve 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 biliyorsunuz bunlar bunu aslında ağlayarak kutluyorlar. Osmanlı'nın Türk Birliği'ni sağlayan Trabzon'un fethidir. Fatih Sultan Mehmet Han fetih, fethi İstanbul'la başlar, Trabzon'la bitirir.
Doğru.
Evet.
Şimdi bu, bu son derece önemlidir. Şimdi soruyorum ben. Lozan Antlaşması'na göre sadece sadece Gökçeada, Bozcaada ve İstanbul'daki Rum Ortodoks Hristiyanlara dini hizmetle vermekle mükellef Patrikhane'nin Lozan Antlaşması'nı çiğnemesine, çiğnemesine, Atatürk'ün yasağının delinmesine niye sözde Atatürkçüyüm diyenler ne partiler ne milliyetçiler ses çıkartıyor?
Ses çıkarma.
Hani Lozan memleketin tapusuydu.
Paşam, bu bu bunun cevabını en iyi siz biliyorsunuz.
Hani Lozan memleket...
Bunun milli kıymetli hocam, milliyetçi camiadan gelen birisi olarak kıymetli hocam, e, bu cephede e, az çok hizmet etmiş birisi olarak da söyleyeyim.
He.
Biz kesinlikle İstanbul'daki sözde ekümenik olduğunu iddia eden sözde kiliseye, bakın bakın rica ediyorum, bir şey arz edeceğim kıymetli paşam.
Bakın, bakın, öyle demeyin, öyle demeyin, öyle demeyin. Bana, bak, bana milliyetçi, milliyetçi denilen partilerden de bir, bir tane tepki yok.
Kıymetli paşam. Kıymetli paşam, ben partilerden bahsetmiyorum.
Ben burada, ben, ben burada tekrar geriden e, e, kişilerde
Partilerden bahsetmiyorum. Fakat Türk Ortodoks Kilisesi bu ülkenin devlet aklı, Türk Ortodoks Kilisesi'ni kurarak, bakın Türk Ortodoks Kilisesi'ni kurarak ve şu anda E, sanıyorum Sevgi Erener oldu daha önce başında. Rahmetli Türkeş Bey'in çok beğendiği, çok sevdiği ve bu görevi kendisine destek ettiği bir durumdu. Orada alternatif bir Ortodoks kilisesi de oluşturuldu. Fakat dediğiniz ben Sümela Manastırı konusunda size katılıyorum. Buna evet hangi milliyetçi parti ses çıkartmadıysa milliyetçilik tabanı sorgulanmalı.
Bakın şimdi, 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 ve, evet, ve
Bu, bu, bu Pontusçuluk Türkiye'de çok ciddi bir e, sorun haline dönüşüyor.
yetmiş kişiyle yaptılar.
şimdi, şimdi şu, şunu, şunu ifade edeyim. Bugün, bugün Pontus Dernekleri Mitsotakis'in de, Mitsotakis'in de bu ayine katılması davetinde bulundular. Pontus Dernekleri.
O zaman.